Entegre ederim yani.
Şimdi burası e, şeyden, Kur'an ardından gelen
Ya bura
Kış turizmi.
Şeytan
O bir şey diyor. Bir
Nerede? Çoban.
bu aşağı Çoban'ın. Şeytan Deresi'nin başladığı yer orası.
Şeytan da başladığı yer.
He, şuradan bakarız başka.
Şunun arkası
Onun arkası
Zirve şurası değil mi?
evet.
ve şura, şura Örücükaya.
Güneybatı.
Toros.
Aladağlar Toros'un devamı zaten.
Toros.
Aladağ. Kayak merkezimiz aslında şu anda e, hizmete hazır ancak konjüktür gereği e, şu anda kullanamıyoruz. Dolayısıyla çalışmalara açamıyoruz. Ancak önümüzdeki sezon yaz turizminden ziyade kış turizminin çok daha önem arz edeceği anlayışıyla şimdiden hazırlıklarımızı gözden geçirmek suretiyle dünya standartlarında e, olan ve belki de e, üç bin dört yüz metrede bir zirvede kayak merkezinin kayıldığı e, nadir yerlerden biri olan bu bölgeyi de içerecek şekilde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Bu sene takdir ilahi aslında sezonumuz uzamış idi. Nisan ayının on dördündeyiz ama görüldüğü gibi Erciyes'imiz bembeyaz gelinliklerine bürünmüş. Halen daha kayak merkezinin en az belki bir ay daha kayılacak e, boyutta olduğu görüntüsü mevcut. Fakat asıl olan sağlık, asıl olan e, ülkemizin bu süreçten sosyal mesafeler koruyarak, evde kalarak en kısa zamanda kurtulmasını sağlama yönünde hepimizin gayret göstermesi, destek olması. Biz de bu anlayış ile belediyemizin sosyal tesislerini ve bu tür hizmetlerini yaklaşık bir aydır noktalamış durumdayız. Bu sürece katkıda bulunmak ve halkımızı korumak, insanlarımıza bu yönde de olumlu yönde yönlendirmek suretiyle evde kalmalarını sağlamak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ancak bazen krizler fırsat doğurur. O anlayış içerisinde önümüzdeki sezon için de çalışmalarını yapmamız gerektiği yaklaşımıyla hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Ben Erciyes Kayak Merkezi'nin dünya standartlarında ve tabii tesisler itibariyle on sekiz mekanik tesis, ve yaklaşık yüz kilometre civarındaki pistiyle en önemli kayak merkezi olarak tüm kayak severleri buraya davet ediyor. İnşallah iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu gerek ülkemiz için, gerek Kayserimiz için, gerekse Erciyes'imiz için bir başka güzel olacak diyorum inşallah. Şu anda siyah parkur diye bilinen kayakçılar için adeta action e, merkezi olarak nitelenen Ottoman merkezinde olduğumuzu ben bir kez daha hatırlatıyorum. Ancak Erciyes'imizle ilgili söylememiz gereken bir başka boyut var. Erciyes'i sadece dört ay gibi bir süre için kayak merkezi olmaktan çıkarıp e, adeta burayı on iki ay e, değerlendirilecek bir boyuta eriştirmek için çok değerli Gençlik Spor Bakanımızla birlikte yaptığımız projeleri de hayata geçirince Erciyes bir başka güzel olacak. En önemli kamp merkezlerinden birisi haline gelecek. En önemli yayla turizminin merkezi haline gelecek. İnşallah bu yönlerinde önemsediğimizi, bu yöndeki çalışmalarımızın altyapısını hazırladığımızı da paylaşmak isterim.